De basmıyor. Kollarının canı yok. Bedeninin canı yok. Ona siz de can olun. Sizden istediğim benim çocuğuma can olun. Büyüklerimden istiyorum. Biz fakir bir aile.
Alanya'da yaşayan Çaltı ailesinin bebeği Ahmet'e testler sonucunda Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde S M A tip iki teşhisi konuldu. Küçük çocuğun sağlığına kavuşması için gen tedavisi olması gerektiği belirtildi. iki yaş altı S M A hastalarına uygulanan gen tedavisi için Ahmet Çaltı'nın beş ayı kaldı. iki buçuk milyon euro maliyeti olan tedavi için ailesi yardım bekliyor.
Herkesin sesimizi duymasını bekliyoruz. Benim çocuğum da yaşıtları gibi koşup oynasın istiyorum. Yaşıtlarını görünce çok üzülüyorum. Yaşıtlarının yapamadığı, yaptığı şeyleri benim oğlum hiç yapamıyor. Sizden ricam benim oğluma umut olun.
Ahmet için başlatılan yardım kampanyasına Alanya'nın birçok işletmesi destek oldu. Sosyal medya hesaplarından ve BEHOPEFORAHMET adresinden alışveriş yapan herkes Ahmet Bebeğe bağış yapmış oluyor.
Gen, te, gen testi istediler ve gen testi S M A, gen testinde S M A hastası çıktı. beş ay bir süremiz kaldı. Bu süre içinde inşallah bu parayı toparlarız. Sizin de desteklerinizle, büyüklerimizin. İmkanımız yok. Bu parayı bulamayız biz. Yani bu fakirlikte ben gerekirse evimin bütün eşyalarını satacağım. Satılığa çıkaracağım. Yani çocuğumdan önemli değil. Ya o ölmesin. Bizim çocuklarımız yaşasın.